Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Sevgili seyirciler, yeni bir dini programda daha sizlerle beraberiz. Müslüman Ahmediye Cemaatine tabi Türk kardeşlerle birlikte hazırlayıp sunduğumuz bu dini programda muhterem Mürebbi Raşit Paktürk Bey ile beraber Mesih ve Mehdi Aleyhisselam'ın Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a olan sevgisini ve aşkını bu dersimizde işleyeceğiz. Efendim başlarken size hoş geldiniz demek istiyorum.
Hoş buldum.
Şahsım adına ve seyircilerimiz adına hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Siz bu programda lütfen bize açıklayınız. Vadedilen Mesih ve Mehdi Aleyhisselam'ın Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a olan sevgisi ve aşkı ne ölçüdeydi? Buyurun efendim.
<clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Vadedilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın siretiyle ilgili programlar yaparken biz demiştik ki Allah sevgisi ön plandaydı.
Evet.
Kendisi bir Farsça bir beytinde şöyle der: Badaz Huda ba aşkı Muhammed Muhammerem, gar kufr in bevad bas Huda saht kafirem.
Sallallahu aleyhi ve
Diyor ki Allah sevgisinden sonra ben Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in aşkı içinde sarhoş olmuşum diyor.
sellem. Evet.
Eğer bu kafirlikse diyor, kendisini kafirlikle itham ediyorlar ya, diyor kafirlikse diyor, o zaman Allah adına yemin olsun ki benden büyük kafir yok.
Bu anlamda.
Bu anlamda.
Evet.
Değil mi? Diyor ki eğer peygamber sevgisi kafirlikse, Allah'tan sonra en peygamber sevgisiyle sarhoş olmak kafirlikse, o zaman Allah adına yemin ederim ki benden büyük kafir yok. Bu kafirlik benim kabulümdür. Eğer bu haşa bu kafirlikse. Ama bundan şunu anlıyoruz ki vadedilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam Allahu Teala'dan sonra en çok onun peygamberini, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i severdi.
Evet.
Ve <clears throat> vadedilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın günlük yaşantısı buna tanıktır. Mesela vadedilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın oğlu Mirza Beşir Ahmed radıyallahu teala anhu bir yerde şöyle yazar, der ki ben onun ev halkından birisiyim. Ve çocukluğumdan beri diyor, benim gördüğüm şey neydi? <clears throat> Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den bahsedilince, onun anınca, zikredilince babamın gözleri gözyaşlarıyla dolardı diyor.
Evet efendim.
Tamam diyor bunu o sevgisiyle diyor.
Evet efendim.
Şimdi birisi diyebilir ki efendim o gözyaşları belki bir kalbi yumuşaksa gözyaşlarıyla dolar. Bazen bu dünyada da biz görüyoruz herhangi bir fertten, bir kişiden bahsedilirken eğer ona yapılan haksızlıktan, zulümden bahsedildiyse o insanlar, bazı insanlar ağlamaya başlar. Ama Vadedilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın bu gözyaşların gelmesi bu kalbin yumuşaklık veya bazı insanlarda olan bu korkaklık falan bundan değildi.
Evet.
Çünkü kendisine <clears throat> çok tuzakla kurulduğu halde, çok sıkıntılı hayat geçirdiği halde, çok zor günler yaşadığı halde bir kere dahi kendisi için gözyaşlarını dökmedi.
Evet efendim.
Bazı insanlar var ki onlar herhangi bir şeyle ilgili bir sıkıntı duydukları zaman bir problemden bahsedilen, onlar hemen gözyaşlarını dökmeye başlarlar. Ama Vadedilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam dayanıklı bir insandır. Her türlü zorluğa katlanan bir insandır. Hiç kendisi için gözyaşlarını dökmüyor. Hiçbir zaman.
Evet.
Bir mert gibi duruyor ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den bahsedilince, onunla ilgili en ufak bir hadise dahi anlatılınca onun ne diyeyim, gözler gözyaşlarıyla dolardı. Bu onun ev halkından birisinin şehadetidir efendim.
Evet. Evet.
O buna tanıklıktır diyor.
Evet efendim.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i o kadar çok severdi ki bir keresinde sahabilerinden birisi anlatıyor, diyor ki ben bir gün Mesih-i Maud Aleyhisselatü Vesselam'ı, Vadedilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ı Mescid Mübarek, Kadiyan'da olan bir cami, Mescid Mübarek'te diyor böyle dolaşırken gördüm diyor. Ve diyor bir şeyler mırıldanıyordu diyor. Ve gözyaşları böyle akıyordu. Ben acaba ne diyor diye böyle ne oldu diye sonra baktım ki o Hasan bin Sabit Hazretleri, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir sahabisidir. Hasan bin Sabit Hazretleri. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat edince o bir şiir söyledi. Ve şöyle dedi: Kunta savada le naziri fa amiya aleyken naziru. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sen benim göz bebeğindin. Seninle ben görürdüm. Halbuki kendisi kör idi. Kendisi kördü ama diyor benim göz bebeğim sendin ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.
Evet.
Senin ölümünle ben bugün gerçekten kör oldum diyor. Sen hayattayken ben kör değildim diyor.
Seninle.
Şimdi diyor fa amiya aleyke naziru man şa'a ba'daka fal yamut fa aleyke kuntu uhaziru. Sen öldükten sonra kim ölecekse ölsün, kim ölürse ölsün, benim umurumda bile değil, ben senin ölümünden korkardım.
Şimdi vadedilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam bu beyti okuyor ve gözyaşlarını döküyor. Ve sahabi yaklaşınca efendim bir sıkıntım var, bir şey mi oldu? Niye böyle gözyaşları döküyorsun sordun da. Dedi ki keşke bu şiir, bu beyt benim dilimden çıkmış olsaydı. Bu demek değildir ki efendim sanki Hasan bin Sabit radıyallahu teala anhu'nun bu şiiri, bu beyti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e olan aşkını en güzel şekilde ifade etmiştir. Bu demek değildir. Mesih-i Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın çok âlâ derecedeki çok güzel beyitler vardır, yazılar vardır Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sevgisiyle dolu, onun makamını anlatan, onun mertebesinden bahseden. Ama isterdi ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile ilgili olan en ufak belirlediğim kaside, en ufak şiir benim dilimden çıkmış olsun. Başkası, tamam mı?
Evet. Evet efendim.
Bu ne diyelim bir gıpta etti Hazreti Hasan bin Sabit Hazretlerine ki bak o bu saadete nail oldu. Keşke benim dilimden böyle bu kelimeler çıkmış olsaydı.
Çıkmış olsun.
Bu da onun Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin olan sevgisini bize anlatıyor.
Evet.
Ve sevgisi de o kadar büyük ki o sevgi üzerinden, o ölüm üzerinden o zaman 1300 sene geçmişti.
Evet.
Onu o gün onu hatırlayınca dahi, o gün hatırlayınca da ondan etkileniyor.
Evet.
Ve ondan gözyaşlarını döküyor. Şimdi hatta bir keresinde ailesi içerisinde bahsedildi, hacca gidilmek konusundan bahsedildi. Ve artık hac daha kolay oldu, tren çıkmıştı o zamanlar. Hacca gitmek daha kolay oldu. Ve vadedilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın tekrar böyle o gözyaşları geldi. Ve dedi ki hepsi söylediğiniz doğru ama ben Resulullah oraya gittim de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in mezarını gördüm de nasıl dayanacağım onu diyor bir türlü aklımdan çıkaramıyorum diyor. Onu ben nasıl dayanacağım Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mezarında. Bu onun sevgisini bakın anlatıyor.
Evet.
Halbuki bu çok büyük aşıklar gitmiş gelmiş onlar ama o ondan etkileniyor. Ondan dahi etkileniyor. Ki ben gidersem
Evet efendim. Evet efendim. Nasıl dayanacağım mezarını gördüğümde bana ne hal olacak?
nasıl dayanacağım? Evet. Nasıl dayanacağım? Evet. Evet. Mesih-i Maud Aleyhisselatü Vesselam ile ilgili bir yerde okumuştum. Bizim cemaatin murabbilerinden birisi, Mesih-i Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabilerinden birisi, İngiltere'de bir bayağı bir papazla galiba görüşüyor. Bu Hindistan'da da kalmış. Ve vadedilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam ile onun bazen konuşmalar, tartışmalar olurdu. O <clears throat> bizim murabbimize demiş ki Efendim Mirza Sahib çok iyi bir insandı. Mirza Bey, Mirza Gulam Ahmed Bey çok iyi bir insandı. Ben onu tanıyorum, çok iyiydi. Ama bir huyundan hiç hoşlanmazdım. Onun bir kötü bir huyu vardı. O dedi ki efendim o ne? Hangi huyundan hoşlanmazdınız? Diyor ki efendim peygamberinize bir en ufak böyle ne diyeyim, tenkitte, eleştiride bulunur bulunmaz o hemen parlardı diyor.
Evet. O huyunu çok sevmiyor.
Bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem olan Mesih Aleyhisselam'ın aşkı. Bu aşkı bunu gayrimüslimler de bunu ne diyeyim anlıyorlardı ki bunun yanında en ufak bir şey söyledik mi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile ilgili bu dayanamaz.
Evet.
Kadiyan'da bir Abdullah diye bir Ahmedi vardı. O pek okumuş bir insan değildi. Okur yazar pek yoktu. Az belki birkaç belki bir okumuş olabilir bilmiyorum. Bir, iki, iki, üç belki sınıf belki o kadar tahsili vardı.
Sınıf okumuştur.
Ama insanlar onu bazen o bazı ilginç ifadelerde bulunurdu. Onun için millet ona Prof Bey derdi.
Evet.
Millet ona işte takma <laughs> diyorlar Prof Bey derdi. Yani Profesör Bey şunu buyuruyor efendim. Şimdi bir gün vadedilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam vadedilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a efendim şu muhalifiniz size şunu şunu böyle dedi. Sizin aleyhinizde bunlar söyledi <clears throat> dedi ve vadedilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam dedi ki bunun üzerine bu Profesör Bey bunu deyince Profesör Bey diyor bunu duyduğu zaman diyor ki ben olsaydım alırdım elimi ve sopa ve kafasını kırardım.
Evet.
Böyle diyor.
Evet.
Bunu da ne vadedilen Mesih Aleyhisselam diyor ki hayır bizim öğretimiz sabır ve yumuşaklıktır.
Ne kadar güzel.
Öyle. Ama bu Abdullah Bey, bu Prof Bey, bu çok çabuk coşabilen bir insandı. Çabuk öfkelenen bir insandı. Eğitimi de pek yoktu dediğim gibi. <clears throat> Dedi ki efendim bu ne demek efendim? Huzura cevap veriyor. Diyor ki bu ne demek efendim? Sizin pirinize, pir Türkçe'de de kullanıyor.
Evet.
Yani sizin piriniz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, mürşidinize Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e birisi böyle en ufak bir laf söylediği zaman sen ona hemen mübahaleye çağırıyorsun, cehenneme götürüyorsunuz onu.
Sallallahu.
Mübahale biliyorsun.
Evet.
Mübahale, onu cehenneme diyor gönderiyorsun onu. Ve bizim pirimize yani size birisi bir şey der dediği zaman diyorsunuz ki ya bir şey demeyin, sabır edin. Bu olmaz ki diyor.
Evet.
Ama bundan yanlış anlaşılmasın ki sanki Mesih-i Maud Aleyhisselam sabırlı değil. Hayır, Mesih-i Maud Aleyhisselam'a kadar sabırlı bir insan yoktu. Ama insanların, halkı, normal halkı, halktan birileri dahi Mesih-i Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın, vadedilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamberi olan, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e olan aşkından iyi haberdar idiler.
Evet efendim. Herkes.
Bunu biliyorlardı ki Mesih-i Maud Aleyhisselatü Vesselam'a ne dersiniz fark etmez. O pek ona aldırış etmez. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e en ufak laf söylediğinizde o tepkisini gösterecektir. Önce de papazdan bahsettim, o bunu demişti.
Evet.
Mesela başka bir olay, Pandit Lekhram bir Hindu, Aryaların lideriydi. Bu Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme çok dil uzatırdı. Sonra Mesih-i Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın Mesih-i Maud Aleyhisselatü Vesselam'a mübahaleye girdi bu. Mübahale sonucu bu helak oldu. Bu öldürüldü sonra. O başka bir uzun bir hikaye. Burada anlatmayacağım. Şimdi bir gün vadedilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam Lahor'da bir yerde, bazı rivayetlerde bir tren istasyonunda abdest alıyor.
Evet.
Namaz kılmadan önce abdest alıyor. Bu Pandit Lekhram, Pandit Lekhram kendisini görünce yaklaştı ve selam verdi. Hinduların selam verdikleri gibi selam verdi o şekilde. Vadedilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam hiç aldırış etmedi. Onun selamına hiç aldırış etmedi. O öbür taraftan yaklaştı ve tekrar selam verdi. Vadedilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam tekrar aldırış etmedi.
Evet.
Bunun üzerine oradan duran Ahmedilerden birisi sanki belki huzur duymamış olabilir. Mehdi Aleyhisselatü Vesselam bunun selamını duymamış olabilir. Dedi ki efendim Lekhram size selam veriyor.
Evet.
Vadedilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sevgisiyle dolu olan o gönül dedi ki benim efendime dil uzatıyor ve bana selam mı veriyor? Dedi ki bu olamaz dedi. Aynı dilden ben selam alamam diyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a dil uzatıyor ve bana selam veriyor.
Evet.
Bu olmaz.
Evet.
Bu olay bakın tekrar Mesih-i Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i ne kadar sevdiğini gösteriyor. Halbuki dünyada genelde öyle insanlar var. Diyor ki efendim bu ilmi tartışmadır, fark etmez. Tartışıyorduk işte. Şimdi arkadaş olduk.
Evet.
Artık bu diyorlar o din bu dünyalık. Öyle diyen çok insan var.
Evet efendim. Evet.
Bunun içinde dindar insan da var veya dindar geçinen insan da var. Ama Mesih-i Maud Aleyhisselatü Vesselam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ismi ve gayreti için kıskanç bir insandı.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in saygınlığı için, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in makam ve mertebesi için kıskanç bir insandı. Ve her şeye dayanabilirdi ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e uzatılan bir dile dayanamazdı.
Evet efendim.
Bunun başka bir örneği, bir keresinde bu Arya Hinduların bir grubuydu. O zamanlar çok güçlü, meşhur ve güçlü bir fırka, bir gruptu.
Meşhur bir,
Bunları Lahor'da bir toplantı düzenlediler. Bu toplantıda her dine mensup olan insanları davet ettiler ve konuşmacı olarak katılmalarını da istediler.
evet.
Vadedilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a da bunlar gittiler. Efendim sizin tarafınızdan da birileri gelsin, katılsın ve orada konuşma yapsın. Ve bizim toplantımızda hiçbir dine dil uzatılmayacak. Sadece her din kendi güzelliklerinden bahsedecek. Ve vadedilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam her zaman bir fırsat
Arıyordu.
arıyordu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve onun dininin güzelliklerini anlatmak için. Onun bir tek hayatın gayesi buydu.
Buyur.
Oraya şimdi vadedilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam birinci halife, daha sonra birinci halife olarak seçilen Hazreti Mevlevi Nuruddin radıyallahu teala anhu da o toplantıya katıldı ve birkaç arkadaşla beraber oraya gittiler. Şimdi en son Aryaların, Hinduların konuşmacısı çok kötü kelimelerle, çok kötü dil kullanmak suretiyle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e saldırdı.
Saygısızlık etti.
Saygısızlık etti. Ve bunlar geri geldiler. Bu oraya giden insanlar bu toplantı bittikten sonra Kadiyan'a geri geldiler. Ve vadedilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın bundan haberi oluyor. O orada cereyan eden olaylardan haberi oluyor. Vadedilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam çok kızdı. Yüzü kızardı. Dedi ki siz Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme dil uzatıldığı halde nasıl orada oturabildiniz? Siz niye terk etmediniz?
Toplantıyı evet.
Ve Kur'an-ı Kerim'den bir ayet okudu. Ve iza büyük bir ne diyeyim şeyle ne diyeyim cezbeyle bir öfkeyle, aşkla dedi ki Kur'an'da yazıyor.
Cezbeyle, aşkla
Ve iza samitum ayatillahi yukfaru biha ve yustahza'u biha fela taq'udu ma'ahum hatta yahuzu fi hadisin gayrihi. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın ayetleriyle dalga geçildiğinde Ve istihza edildiğinde, istihza da işte saygısızlığında böyle o manada zikredildiğinde onlarla oturmayın.
Saygısızlık edildiğinde.
Kuran demiyor mu diyor. Hatta yahuzu fi hadisin gayrihi. Ha, onlar başka bir işle meşgul olana kadar, başka bir konuşmaya geçene kadar sizin orada oturmayın. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de diyor. Siz nasıl oturdunuz? Ve Mevlevi Nuruddin Hazretleri ve diğerleri anlatıyorlar. Diyor ki işte rivayet edenler anlatıyor. Onlar utandıkları için ve pişman oldukları için başını sadece böyle eğdiler ve sadece Mesih-i Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın azarını işittiler. Ama bu Mesih-i Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın, vadedilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e olan sevgisinin delilleridir.
Evet.
Delillerden bir tanesidir. Ben önce de bir programda anlatmıştım. Mesih-i Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın birinci hanımdan iki oğlu vardı. İki çocuk vardı. Büyüğünün ismi Mirza Sultan Ahmet'ti. Ve ikincisi o ne diyeyim gençken vefat etti. İkisinde Mesih-i Maud Aleyhisselam hayattayken imanı nasip olmadı. Bu Mirza Sultan Ahmed Bey dünyada büyük ne diyeyim, bir yöneticilik makamındaydı. Bunu da ben bir programda anlattım. <clears throat> Ve dünyayı görmüş bir insandı. İnsanları iyi tanıyan, insanların gözünden anlayan bir insandı. Böyle bir insandı. Ona daha o Ahmedi değilken, daha sonra ikinci halife Hazreti zamanında Ahmedi oldu. Ama Ahmedi değilken ona Mirza Beşir Ahmed Sahib radıyallahu teala anhu, Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın başka bir oğludur. O ona soruyor. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam ile ilgili ki ona onunla ilgili, onun ahlakıyla ilgili ve onun adetle ilgili bize bir şey anlattı. Sanki tıpkı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile ilgili Hazreti Ayşe'ye sormuşlar ki onun ahlak nasıldı?
Evet.
O demiş ki kana hulukuhul Kuran. Onun ahlakı Kuran idi diyor.
Evet.
Şimdi buna sordular ve dedi ki ben diyor babamda bir tek şey gördüm diyor. İslam peygamberine aşıktı.
Tek kelimeyle.
Tek kelime diyor. Ben diyor onu diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile ilgili bir şey söylendiği zaman onun çehrenin rengi değişirdi diyor. Kıpkırmızı olurdu diyor. Kızarırdı hemen diyor. Ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile ilgili bunu nasıl söylediniz? Ve bu tanıklık alel adi bir insanın şehadeti değil.
Evet efendim.
Dünyayı görmüş, İnsanın gözünden anlayan,
Büyük bir makam sahibi.
oturuş kalkışından anlayan, ilim sahibi bir insanın, bayağı ilim sahibi bir insandı.
Evet.
Onun bir ne diyeyim ifadesidir ve Ahmedi olmadan önceki ifade, bir daha sonra etti. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam zamanında bu hep Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın muhalifleriyle bunun ilişkisi vardı. Yani akrabalar içinde de Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın amcaoğullar vardı, hep muhalefete dinsiz idiler.
Evet.
Mirza Gulam Ahmed Hazretleri de, Mirza Sultan Ahmed Hazretleri de onlarla beraberdi hep.
Evet.
Tamam, Mesih Maud Aleyhisselam'ın pek ilişkisi yoksa. Ama diyor ki ben onda bir tek şey gördüm. O peygamber, İslam peygamberine aşık olmasıdır.
Evet.
Sonra bir keresinde Resulullah ne diyeyim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in, tabi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sevgisi olunca insan ister istemez onun evladını da sever. Bu mümkün değil, onun parçası.
Evet.
Muharrem ayıydı bir keresinde. Muharrem ayı. Ve Resulullah Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam yatıyor, ne diyeyim, yatağa uzanmış. Ve kendi kızını, Mübareka ismi bir kızını radıyallahu teala anh'a, onun o kızını ve küçük bir oğlu vardı Mübarek Ahmet. Onlara diyor ki gelin ben bugün size Muharrem hikayesini anlatayım. Muharrem'da Cereyan'da hikayesini anlatayım. Ve anlatırken Hazreti İmam Hüseyin radıyallahu teala anh'un şehadetinden, onun şehit oluşundan bahsedildi, öldürülmesinden bahsetti. Ve <clears throat> çocuklar anlatıyor ki, Mirza Beşir Ahmed Sahib radıyallahu teala anh anlatıyor. Diyor ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın gözyaşlarını akıyordu ve kendi ne diyeyim bu parmak uçlarıyla onlar hem siliyordu hem hikaye anlatmaya devam ediyordu. Ve sonra bu hikaye bittiğinde İmam Hüseyin Hazretleri'nin şehadetinden, şehit oluşundan bahsedince dedi ki, sonra diyor Yezid Pelid, Pelid Türkçe'de de gerçi kullanılıyor pelid, yani necis.
Evet. Evet.
<clears throat> Bizim peygamberimizin torununu şehit ettirdi diyor. O zulmetti diyor. O zulme sebep oldu. Ama Allahu Teala da o zalimleri bırakmadı. İntikamını aldı.
Evet.
Ve bu da onun bir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, sadece Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem değil, ona ait olanlara, ona mensup olanlara da nasıl sevdiğini gösteriyor.
Evet.
Ki o hikayeyi anlatıyor, ağlıyor ve ben önce de anlattım ki o kendisine o kadar Kendisine o kadar sıkıntı çektirildiği halde, baş musibetlere, belalara girildiği halde kendisi için hiçbir zaman ağlamadı. Kendisi için, evladı için, ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem veya onun evladı söz konusu olunca onun hemen gözyaşları sanki hazır imiş gibi akmaya başlardı.
Evet.
Sonra efendim Mesih-i Maud Aleyhisselatü Vesselam bir beytinde şöyle diyor, diyor ki Ey Ahmed, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hitaben diyor. Ey Ahmed,
Sallallahu aleyhi ve sellem.
senin diyor adına, senin diyor ağzına diyor, senin adı yemin olsun ki diyor. Ben diyor bu bütün diyor yük senin için kaldırdım diyor. Bu kadar sıkıntı çekmem vesaire diye bu kadar sorumluluk altına girmem sadece senin yüzünden diyor ben. Senin diyor sevdiğim için diyor ben bunu yaptım diyor. Ve senin ülfetinle diyor, senin sevginle benim her zerre dop doludur.
Evet.
Vücudumun her zerresi senin sevginle dop doludur.
Resulullah Aleyhisselam.
Ve sanki ben sinemde, sanki göğsümde bir şehir diyor benim, bir şehir diyor orada barınmaktadır diyor.
Evet.
Benim göğsümde diyor. Vaktiniz var mı? Vaktimiz var mı?
Daha bir iki dakikamız var efendim.
Bir kadar. Sonra Mesih-i Maud Aleyhisselatü Vesselam yani kısaca başka bir programda anlatırız.
Buyurun.
Kısacası Mesih-i Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatın her saniyesi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in aşkıyla doludur. Onun yazıları buna şahittir. Onun şiirleri şahittir. Onun düz yazısı, yaşantısı, her şey buna şahittir.
Yaşantısı.
Bu bir iddia değildir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sevgisiyle dopdoludur Mesih-i Maud Aleyhisselatü Vesselam.
Evet. Teşekkür ederim efendim. Sevgili seyirciler, Mirza Gulam Ahmed Aleyhisselam'ın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e olan sevgisini ve aşkını Mürebbi Bey'den işittik. Böylece programımızın sonuna ulaşmış oluyoruz. Bir başka programlarda daha sizlerle beraber olmak üzere hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.